E Futbol kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Eyüp. Bugün Galatasaray'ın sıcak transfer gündemini konuşacağız. Kanala abone değilseniz abone olursanız çok mutlu edersiniz. Sizler için mücadele ediyorum. Sizler için gelişmeye çalışıyorum. Sizler için mesai harcıyorum. Evet, belki çok fazla şey yapmıyorum ama yine de aboneliğiniz beni çok mutlu eder. Evet, ilk haberimize başlayalım. Ertan Süzgün Galatasaray Frankowski ile anlaşma sağladı. Polonyalı oyuncu Lens yönetimi ve teknik heyetine yaptığı görüşmede Galatasaray'ın teklifinin kabul edilmesini istedi. İki taraf arasında bonservis pazarlıkları devam ediyor. Dünkü videomda da söylemiştim. Frankowski Galatasaray için çok hayırlı bir transfer olur. Çok başarılı bir transfer olur. Galatasaray Frankowski için yaptığı beş milyon euroluk teklifi reddedildi, reddedildi demiş Yağız Sabuncuoğlu bugün. beş saat önce. Ee, dün de daha doğrusu sabah saatlerinde bir haberi vardı. Lens forması giyen Frankowski için beş milyon euroluk teklif, et, teklif yapıldı demişti. Anlaşılan o ki teklif yükseltilmiş ki bugün de haberini yapmıştı zaten Yağız Sabuncuoğlu. Galatasaray Frankowski için yeni bir resmi teklif daha yaptı ve reddedilen beş milyon euroluk teklifin üzerine çıktı. Lens bu teklifi değerlendirmeye aldı ve Galatasaray için resmi sözleşmeler, resmi görüşmelerde bulunulduğu için oyuncuyu Nice maçını kadrosundan çıkarttı. Ee, hemen profilini açacağım Frankowski'nin ama öncelikle şuna gelelim. Sevilla Teknik Direktörü Garcia Pimienta, Juanjo Sanchez için takımdan kalacak çünkü giderse onun yerine sağ bekte ben oynamak zorunda kalacağım. Bu da Sevilla'nın sağ bekiydi. Bunu da konuşmuştuk sizlerle. Çok kıymetli bir sağ bekti. Bırakacaklarını zannetmiyordum. Henüz genç bir oyuncuydu çünkü Sevilla'nın as oyuncusuydu. Şimdi ilk öncelikle Frankowski'nin profiline bakarak videomuza devam edelim. Oyuncu bir yetmiş beş boyunda, orta sahanın sağında oynuyor ama böyle yazdığına bakmayın. Sağ kanat bektir kendisi. E bu sağ kanat beki Okan Hoca'nın üçlü tadının damağımıza kaldığını demesine de bakacak olursak demek ki üçlü sisteme gerçekten Galatasaray tam anlamıyla yerleşecek. Oyuncunun henüz Lens'te üç yıllık daha kontratı var. E, dokuz milyon euro pardon sekiz milyon euro piyasa değerine sahip Polonyalı bir oyuncudur. Sağ ayaklıdır. Milli, milli de bir oyuncudur. kırk yedi maça çıkıp üçte gol atmıştır kendisi. Çok kıymetli, çok değerli bir bence transfer olur eğer gelirse. Lig one'da on sekiz maçta dört gol iki asist. UEFA Konferans Ligi'nde iki maçta bir gol. Kupadaysa tek maça çıkmış Frankowski. Polonya'dan da U on altısından başlayıp bütün maç kulvarlarında oynamış. iki bin on sekizden beri de Polonya A milli oyuncusu. Kariyerine Lissa'da başlamış. Lissa Gdansk'tan Jagiellonia'ya, Jagiellonia'dan Chicago'ya gitmiş, Amerika'ya, Chicago Fire'a. Chicago Fire'dan Lens'e gelmiş iki otuz bonservis bedeliyle. Bu sene bütün maçlara ortalama olarak hepsine doksan dakika ilk on bir oyuncusu olarak çıkıyor. Frankowski çok değerli, çok kıymetli bir oyuncu. Özellikle Lens kulübünden.
Ee, ben zor bir transfer olduğunu düşünüyorum. Hala öyle düşünüyorum. Çünkü Lens kulübü biraz tuhaf bir kulüp. Paraya tok bir kulüp olduğu için biliyorsunuz Kuşanov'u sattı, Danzo'yu sattı. Bir iki stoperi daha var. Medine'ye teklifler var gibi bir stoperi. Ya Lens kulübü gözü tok bir kulüp olduğu için ben dünkü videomda da söylemiştim. yedi milyon euroya veriyorlarsa alır kaçarım. yirmi dokuz yaşında olduğuna bakmayın. O oyuncunun hızı yeterli. Kaan Ayhan'dan hızlı. Tek sıkıntısı Kaan Ayhan gibi orta açmaz. Daha çok teknik oynuyor böyle yerden. Osimhen'le çok iyi anlaşır. Osimhen Morata'yı düşünürsek çift forvetin önünde. Ar- sağ tarafta Frankowski'nin olacağını düşünürsek çok başarılı bir hamle olur. Ama bu hamlenin keşke dün yapılıp bugün UEFA listesine bildirilseydi diyorum. Çünkü neden? Birazdan onu da konuşacağız. Galatasaray çok enteresan seçimler yaptı, e, UEFA Avrupa Ligi seçiminde. Biliyorsunuz tepkiler de vardı Cuesta transferinden dolayı. Hemen ona da bir bakalım. O da Galatasaray hayırlı uğurlu olsun. Evet, Carlos Cuesta bir yetmiş dokuz boyunda stoper, sağ ayaklı, Kolombiyalı, Davinson hemşerisi. Birçok tepki var. Bayağı bir tepki var. Hani ben bunun hakkında short videosu da çektim. Orada bir arkadaşımız nerede tepkiyi gördün diye söyledi. Ben de kendisine gerekli cevabı verdim. Twitter'da düneyin ortalık yangın yeriydi. Dürüst olalım. Stoperin boyundan çok, yani şöyle bir özelliği olur. Stoper çok iyi sıçrar. Çok hızlıdır. Yani dersin ki yanındaki partneri dersin hava topları şeyini kapatsın. Ki zaten Davinson oynarsa Davinson o hava topları açığını kapatır. Ama ve lakin ne özelliği var dediğimiz zaman da elimizde avucumuzda pek bir şey yok Cuesta için. Çünkü düz bir stoper. Yani bir yetmiş dokuz olması çok enteresan. Yani Alexander Djiku da ligdeki en kısa stoper diye biliyorum bir seksen iki boyunda. Ondan sonra işte ilk sıraya yerleşen isim Cuesta oldu. Tipsel olarak stoperim diye bağırıyor. Gatlarım stoperim diye bağırıyor. Ama tabii ne olacak ne bitecek hepsini göreceğiz. on maça çıkmıştı. Bir tanesi ilk on birdi. Genk kadrosunu düşünmüyordu. Galatasaray kadrosuna kattı. Şimdi Frankowski'den devam edelim. Hemen bir sakatlık geçmişine bakalım. Benim bildiğim çok büyük bir sakatlık geçmişi yok Frankowski'nin. Evet. Yani şöyle söyleyeyim, oyuncu yirmi dokuz yaşında neredeyse hiç sakatlanmamış. Kaçırdığı maç sayısı toplam kariyerinde altı. Yok yani adam maç kaçırmıyor. Bu açıdan Galatasaray özellikle de çok iyi bir transfer yaptı. Özellikle Kaan Ayhan'ın sırt problemlerini biliyoruz. Hani hepimiz artık bunu öğrendik, biliyoruz. Kaan Ayhan'ın sırt problemleri varken sağ bekte, sağ kanat bekte bütün kulvarı idare edebilecek bir oyuncu kendisi. Sakatlık geçmişi yok. Hani aduktor şikayeti, kasık sakatlığı bunlar olabilecek şeyler ki kasık sakatlığı mesela şöyle söyleyeyim size. Geçen seneye kadar, hani bir geçen sene, bir ondan önceki sene, en sonunda ondan dört sene öncesinde sakatlanmış. Kaçırdığı toplam maç sayısı altı, toplam günse kırk gün değil. Öyle söyleyeyim. Yani kırk iki gün. Çok büyük bir şey değil. Galatasaray bence çok mantıklı, çok İdeal bir transfer yaptı. Ben çok yakıştırdım Galatasaray'a. E dönecek bonservis dediğim gibi ben bunu hep söylüyorum. Bir futbolcu eğer ediyorsa o bonservis ödenir. Kimse de itirazını etmemesi gerekir. Niye? Çünkü abi iyi oynuyorsa o parayı verirsin. Icardi'ye o, o kadar para verdin. İki sene seni şampiyon yaptı. Osimhen'e o kadar para verdin. altı puan farklı öndesin. Frankowski'nin gelmesiyle beraber. Şimdi benim tek şeyim bu. Bugün Avrupa listesi şeyleri açıklandı biliyorsun listeleri. U E F A'ya bildiren resmi kadro yeniden güncelledi. Galatasaray'da Michy Batshuayi, Victor Nelsson ve Hakim Ziyech oyuncu listesinden çıkartıldı. Tek itirazım Nelsson neden çıkarıldı? Hani Nelsson'u neden gönderdiniz? Oyuncu gitmek istiyor olabilir, her şey olabilir ama sonuç olarak senin bir Avrupa hedefin var ve bunun için mücadele ediyorsun. Böyle bir zamanda Nelsson'u gönderip dört yıllık seninle tecrübesi olan bir stoperi gönderip onun yerine ondan neredeyse on santim kısa bir stoper almak bence çok mantıklı bir iş değildi. Ama dediğim gibi tabii ki de yöneticiler kadar biz iyi elbette bilemeyiz. Onların vardır bir bildiği diyelim. Belki de Okan Buruk istememiştir Nelsson'u. Muslera, İsmail Jakobs, Davinson Sanchez, Roland Sallai. Sallai'ye sene başında söz verilmiş. Muhabirler bunu söylüyor. Sene başında söz verilmiş. Seni Avrupa listesine ekleyeceğiz devre arasında diye. Lemina'nın dışarıda kalması çok enteresan. Kerem Demirbay, Mauro Icardi, Dries Mertens, Yunus Akgün, Berkan Kutlu, Günay Güvenç, Gabriel Sara, Kaan Ayhan, Elias Jelert, Carlos Cuesta, Yusuf Demir, Lucas Torreira, Abdülkerim Bardakçı, Victor Osimhen, Barış Alper Yılmaz, Morata, Metehan Baltacı. Neden Icardi hala kadroda diye soracak olursanız şöyle bir şey. üç oyuncuyu çıkarttığın zaman Icardi'yi çıkartmana gerek yok. Hani Icardi'yi çıkartıp bir daha yenisini ekleyemiyorsun. Çünkü kural öyle, onun için de çıkartmazsın. Mantıklı bir hamle. Elias Jelert böylecelikle anlamış olduk ki Galatasaray'da kalmaya devam edecek ki bence Frankowski'nin yedeği olarak gayet yeterli bir oyuncu ki oyuna her girişinde oyunun temposunu arttırıyor. Yani beğenirseniz beğenmezsiniz. Elias Jelert bu takımın temposunu arttırıyor. Bu arada kanala abone değilseniz abone olursanız çok mutlu edersiniz. Kanalımızın izlenen yüzde doksan sekizi kanala henüz abone değilmiş. Sizler için mücadele ediyoruz. Çaba sarf ediyoruz. Emek harcıyoruz. Sizlerden tek ricamız ücretsizdir abone olmak. Abone olursanız, kıymetli bir tıkla abone olursanız çok mutlu edersiniz. Galatasaray'da şimdi şu sıkıntı, Carlos şey, özür dilerim, Lemina yok. Mario Lemina yok. Orta sahaya baktığın zaman Kerem Demirbay'a mı güveneceksin? Mertens otuz sekiz yaşında. Berkan Kutlu sol bek yedi olarak düşünülüyor. Bir tek Gabriel Sara, Lucas Torreira o kadar. Orta saha o kadar. Ama gerçi şimdi Frankowski'nin gelmesiyle Kaan Ayhan diyecektim de Kaan Ayhan mecbur sağ bek olacak. Baktığımız zaman işte bu yüzden dolayı diyorum Frankowski'nin gelmesini dün daha çok isterdim Galatasaray için. Çünkü Avrupa listesinde yazacaktın. Yani yazmazsan böyle gideceksin eksik Kanatsız kuşlar gibi maalesef. Hani Morata gerek var mıydı Osimhen varken? Avrupa'da da üç iki çift santrafor oynamazsın mesela. Ama Batshuayi gitti. Osimhen'den başka da santrafor yok. O da haklı. Enteresan oldu. Çok enteresan oldu Galatasaray'ın kadrosu. Hani sene başında Avrupa hayalleri kurarken durumun buraya gelmesi ki aynı problem bence Fenerbahçe'de de var. Beşiktaş zaten elendi. Her şeyin hayırlısı olsun diyelim. Umarım Avrupa Kupası ülkemize gelir. Hangi takımın olduğu hiç önemi yok. Herhangi bir takım kupayı ülkemize getirse bizim için yeterlidir. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kıymetli vaktinizi ayırdığınız için. Kanala abone olup desteğinizi gösterirseniz çok mutlu edersiniz. Aboneliğimiz ücretsizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.